Örneği atıyorum kırmızı ışıkta geçip polis durdurduğunda beni Müslüman olduğum için veya Türk olduğum için durdurduğun gibi polisle kavga eden insanlar olabiliyor ya. Bu tarz örnekler olabiliyor maalesef.
İşin sıkıntısı, yani beni en çok rahatsız eden boyut bu bağlamda. Almanya'da İslam düşmanlığı yok mu? Var. Irkçılık yok mu? Var. Yani ciddi oranda var. Ciddi manada var. Ama biz eğer bu olguyu, bu durumu kendi hatalarımızı örtbas etmek için, kendi eksiklerimizi kamufle etmek için ön plana sürersek ya da hatta bu olayı iki, iki ülke arasındaki siyasi kavganın malzemesi edilmesini e, imkan sunarsak, kabul edersek, bunun bedelini yine buradaki Avrupa'daki, Almanya'daki Müslüman olarak biz öderiz. Çünkü o zaman asıl İslam, düş, İslam düşmanlığıyla karşı karşıya kaldığımız zaman bunları dillendirebileceğimiz bir ortam kal, kalmıyor.
Ödüyor. Evet.
Çünkü olay tamamen siyasi, işte iki ülke arasındaki kavga haline dönüşüyor. Ve siz de burada işte öz hissiyatınızdan yola çıkarak da değil, sadece belli bir başka bir ülkenin uzantısı olarak söylem geliştiren bir oluşum haline geliyorsunuz.
Evet.
Bunu işte camiye gidelim gitmeyelim, teş- bu mevcut teşkilatlar tarafından temsil edildiğimizi kabul edelim ya da etmeyelim. Nihayetinde tüm Müslümanlar üzerine yansıyan bir olumsuzluk haline alıyor.
Tam o noktada o konuyla ilgili sorayım şimdi. Erdoğan'ın son açıklamalarına sen de değindin. Avrupa'yı ortaçağ karanlığına yaklaşmakla, ırkçılık, faşistlik, bazı ülkelerde ise de Macron'u falan kastettiğini de biliyoruz. Bugün de Almanya Macron'u destekleyerek Erdoğan'ı kınadığını açıkladı. Bugün hatta Erdoğan dozu yine çok abartarak yine Nazi benzetmesinde bulundu. Biliyorsun iki bin on yedi yılında da böyle bir Merkel'e Nazi benzetmesinde bulunmuş. Bayağı bir diplomatik kriz çıkmış. Yani Almanlar bunu hala unutmadığına eminim. Şimdi bugün tekrar böyle bir açıklama geldi. Yani Fransız mallarını boykot etmekten bahsediyor Türkiye artık Erdoğan özelinde. Sence bu durum nereye gider? Anlaşılan birbirini destekleyen aslında Macron için de böyle bir durum var açıkçası. Birbirinin birbirinden destek alan bir durum var gibi görünüyor benim gözlemim. Macron kendi siyasetini güçlendiriyor. Erdoğan Türkiye'de. Nereye gider sence bu durum? Aslında değindin tabii ki hani buradaki Müslümanlara veya Türklere çok büyük zararları olacağına dair. Sence daha büyür mü bu olay?
Evet.
Nereye gider? Ne dersin?
Bu tür olaylar tabii malzeme olarak kullan, kullanım açısından çok elverişli. Özellikle de başta da bahsettiğim gibi eğer burada asıl sorumlu olanlar, asıl yetkili olanlar bu alanda ortaya çıkmadık, çıkmadıkları zaman e, buradaki insanlar da haliyle kendilerini bir şekilde işte hem Alman siyaseti, siyaseti tarafından ama aynı zamanda da buradaki e, sivil toplum kuruluşları tarafından yalnız bırakıldıklarını hissettikleri zaman ister istemez işte Türkiye'den gelen seslere çok daha fazla kulak kabartır hale geliyor. Ama yani kendi tecrübemden de yola çıkarak şunu söyleyebilirim ki Türkiye'deki siyasetin bu konuları ele alış şekli bizim buradaki ihtiyacımızla hiçbir şekilde örtüşmemekte. Yani bundan hatta on altı on yedi sene önce e, karşılaştığım bir tavır vardı ki o tavrın çok fazla değişmediğini kanaatindeyim. İşte Türkiye'den bir siyasetçi, insan hakları alanında çalışan bir milletvekiliydi. E, şöyle bir ifadesi olmuştu. Ya bunlar hep buraya geliyorlar. Türkiye'de insan hakları, Türkiye'de özgür, özgürlükler falan diyorlar. Biz işte hiçbir şey söyleyemiyoruz. Bize bir şeyler gönderin ki biz de bunlara karşı kullanalım. İşte Avrupa'da ama siz şunu yapıyorsunuz, bunu yapıyorsunuz. Ve benim kanaatim bu bakış açısında çok fazla bir şey değişmedi. Yani İslam düşmanlığı, Türkiye tabiri İslamofobiya konusu ele alındığı zaman bu buradaki insanların ihtiyaçlarını, faydalarını düşünmekten daha çok Avrupa'dan e, Türkiye'ye yönelik gelen ita, ithamların ya da e, eleştirilere karşı ama siz de şeklinde bir savunma mekanizması için malzeme olarak kullanılmakta.
Evet.
Ki bu samimi bir şey değil. Genelde küçük çocuklar arasında karşılaşırsın bu tür tavırlara. Niye kardeşin saçını çekti ama o, o da benim arabamı kırdı.
Evet.
Ee, yani yetişkin <laughs> insanların nihayetinde bu, bu minvalde siyaset yapması alışık olduğumuz ama pek de kabullenmemiz gereken bir şey olduğu kanaatindeyim. O yüzden buradaki Türkiye kökenli olsun, işte Müslüman kökenli insanların bu tür e, siyasi oyunlara da çok da fazla intiba etme, etmemesi gerektiği kanaatindeyim. Çünkü nihayetinde iki gün sonra bu gündemde çok hızlı bir şekilde değişebiliyor. Yani birdenbire bakabil-, bakıyorsunuz Macron'da Tayyip Erdoğan'da çok iyi yine e, anlaşır duruma gelebilir ama e, burada oluşturulan o olumsuz hava, o olumsuz intiba buradaki insanlar üzerinde yapışıp kalır. Ve o yüzden bizim yapmamız gereken daha çok işte şuradan destek, buradan destek diye bir boş ümitlere kapılmaktan daha çok bizim bu alanda neler yapabiliriz?
Evet, evet.
İşte bizim yetkili mercilerimiz neler yapabilir? Yapmıyorlarsa da niye yapmıyorlar? Onun üzerinde durmamız gerektiği kanaatindeyim.
Yani aynen hani İslamofobi ile veya ırkçılıkla mücadele edilecekse bunu içeriksel olarak tartışmak çok daha önemli, suçlayıcı veya konuyu başka yerlere çekip çekmekten ziyade sağduyulu bir şekilde burada kurumsal mücadele edebilmek çok önemli. Dediğin gibi haklısın. Çok teşekkür ederim Engin. Bu kadar yeter diye düşünüyorum.
Ben teşekkür ederim ilgin için.
Çok sağ ol. Tekrar görüşmek üzere diyelim o zaman. Umarım tekrar bir podcast yaparız beraber.
İnşallah her zaman.
Tamam. Görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hoşça kal.
Dinleyen herkese çok teşekkürler. Haftaya yedinci bölümde görüşmek dileğiyle.